Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 11'de bilgisayarımızdaki RAM'lerin hızlarını herhangi bir program kullanmadan nasıl öğrenebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğundaki arama simgesine tıklıyoruz ve CMD yazıyoruz. Sağ taraftaki menüden yönetici olarak çalıştır seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencereye videonun açıklama kısmında verdiğim kodu kopyalayıp sağ tıklayarak yapıştırıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu sayede bilgisayarımıza takılı olan RAM'lerin hızlarını öğrenmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.